YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür sağlığımıza duacıyız. Bugün ıspanak sezonunu açtık. Ispanaklı harika bir el açması börek yapacağım. Hemen malzemelerimize başlayalım. Şöyle iki su bardağı ılık suyumuz, yarım çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ, hangisi varsa evinizde. Bir tatlı kaşığı kuru mayamız. Hemen burada dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzum var. Mayayı söndürdüğü için tuz, tuzu sonradan ilave edeceğim. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Burada altı su bardağı unum var. Unumuzu dikkatli kullanacağız. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla gidebilir. Çok fazla un miktarına takılmayalım. Hamurumuzun kıvamı çok önemli burada. Her zaman söylediğim gibi unumuzun kalitesinden değişebilir. Hemen unutmadan bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim unumuzla beraber. Güzel bir hamur elde edeceğiz.
Hamurumuzu güzelce yoğurdum. beş altı dakika yoğurdum. Şu şekilde kıvamı. Hemen bezelerimizi ayıralım. Ne yumuşak ne sert, bakın hamurumuzun kıvamı. Şöyle altı tane beze yapacağım eşit. Burada hamurunuzun kıvamı çok önemli. Ne yumuşak ne sert olacak. Çok sert olursa açarken zorlanırsınız. Şöyle hamurlarımızın üzerine kapattım. altı tane bezemi yaptım. Ee, iç harcımız hazırlanıncaya kadar on dakika dinlendirmeye bırakıyorum. İç harcımızı hemen hazırlayalım. Burada hemen hemen yarım kilo ıspanağım var. Güzelce elimde sıktım. Kesinlikle haşlamadım. Vitamini ölmesin diye incecik doğradım. Elimde sıktım. Hemen şöyle iç harçlarımızı koymaya başlayalım. Burada yarım çay bardağı zeytinyağım var. Şöyle yüz gram lor peynirim var. Bir tatlı kaşığı kendi yaptığım ev yapımı domates salçam var. Salça kullanmayabilirsiniz, tamamen size kalmış. Burada kimyonum, karabiberim, tuzum, pul biberim var.
Baharatını damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Hamurumuzu açma işlemine geçelim canlar. Hamurumuzu açma işlemine geçiyoruz. Bir on dakika dinlendirdim tezgahımın üzerinde. Bu kadar yeterli. Hemen tekrardan üzerini kapatıyorum. Şöyle altına üstüne bolca unumuzu serpiyoruz. Merdane ile alt üst ederek inceltebildiğimiz kadar inceltelim. İlk defa hamur açacak değerli takipçilerim, kesinlikle bu böreği yapın. Gerçekten çok güzel açılıyor hamur. Dışarıdan almaya son. Hemen oklavaya geçelim. Sürekli aynı işlemi uygulayın. Bütün kenarları eşit olsun. Bu şekilde açın ki. Sürekli daire şeklinde döndürün yufkayı. Ortasına hiç elinizi bastırmayın. Sürekli kenarlarına bastırın. Şöyle etrafındaki unlarımızı da israf etmeyelim. Dışarıdan almaya gerçekten hiç gerek yok. Evde de çok güzel şeyler yapılıyor. Çok da uyguna geliyor. Burada sizlere küçük bir hatırlatma yapacağım değerli takipçilerim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum.
Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bakın hamurumuzun nasıl açıldığını görüyorsunuz. Püf noktası ununuz kaliteli bir un olacak. Bir de yoğururken hamurunuzun kıvamı tam kıvamında olacak. Ne sert olacak ne yumuşak olacak. Elimden geldiği kadar püf noktalarıyla göstermeye çalışıyorum videomda. İlk defa hamur açacak arkadaşlar kesinlikle bunları deneyin. Bu böreği gerçekten harika oluyor. Şöyle yufkamızı güzelce açtım. Gördüğünüz gibi o kadar güzel oldu ki yufkamızın inceliği. Hemen burada bir su bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağı sıvı yağımı yufkamızın her yerine sürüyorum. Bu şekilde böreğimiz tel tel olacak. Kesinlikle kat aralıkları her yerine sıvı yağ gelmesini sağlayın. Sıvı yağını sürdükten sonra şöyle kesme aparatıyla ortadan ikiye böreğimizi keselim. Şöyle uçlarını kıvıralım. Tekrardan yağlayalım. Hemen iç harcımızı alalım. Şöyle iç harcımızdan bolca iç harcımızdan yufkamızın içerisine koyalım. Hemen bu taraftan sarmaya. Burada sararken çok fazla e, sıkı sarmayın. Birazcık gevşek pişme payı bırakın. Hemen şöyle altına, ucunu altına getirelim. Bu parçayı da bu şekilde Bu şekilde sararken de çok aşırı derecede sıkı sarmayın. Şöyle hamuru ittirdiğiniz zaman o zaten kendisi kendini ayarlıyor. Şöyle hemen tepsimize dizelim. Şöyle yufkalarımı yaptım. İki tepside pişireceğim ben bugün bu böreği. Bir tepsim doldu. Hemen bunu da yapalım. Tepsimize yerleştirelim. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır, gerçekten harika bir börek oluyor. Şöyle on iki tane böreğim olacak. altı altı şeklini bozmadan iki tepside pişireceğim. Hemen üzerine sosunu yapalım. Fırınımızı açalım. Şöyle hemen böreğimizin sosunu. Burada yarım e, çay bardağı sütüm var. Bir tane yumurta sarım, beyazını kullanmadım. iki yemek kaşığı da sıvı yağ. Hemen üzerine sosunu sürüyorum. Kuru yeri kalmayacak şekilde fırınımı yüz doksan dereceye açtım. yüz doksan derecede altı üstü güzelce kızarıncaya kadar önceden ısıttığımız sıcak fırına gönderelim, pişirelim. Fansız ayarda pişiriyorum ben böreğimi. Alt üst aynı yüz doksan derecede.
Bu sosu diğer tepsiye de kullanacağım. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza böreklerimizi gönderelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. O kadar bereketli, az malzemeyle harika şeyler çıkıyor ortaya. Hemen doku testine geçelim. Şöyle kat aralıkları gördüğünüz gibi tel tel ayrılan, içi dolu dolu yumuşacık harika böreğimiz. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni atarsanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.